Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, İDO'nun feribotundayız. Araçlarla karşıya geçiş nasıl oluyor görüyorsunuz arkadaşlar. Önden ve arkadan rampalar var. Limana yanaştıktan sonra rampalar indiriliyor ve gemici arkadaşların nezaretinde güvenli bir şekilde araçlar boşaltılıyor. Araçlar boşaldıktan sonra tekrar da diğer araçlar sırasıyla yanaştırılıyor. Emniyetleri alınıyor arkadaşlar. Evet, seferlerimiz, eğitimlerimiz, gezilerimiz devam ediyor. Biz motorla geldik arkadaşlar. İsterseniz taksi, minibüs, kamyon, tır ne varsa bu yolculuğu kullanabiliyorsunuz. Gidiş dönüşler daha uygun arkadaşlar. Tekrar dönecekseniz. Farklı araçla dönseniz de fark etmiyor. Kart alarak bu dönüşü kullanabiliyorsunuz.